Merhaba Linux kullanıcıları. Bu videoda sizlerle Firefox üzerinde internette daha güvenli bir şekilde gezinmenizi sağlayacak üç eklentiyi inceleyeceğiz. Hemen başlayalım. İlk eklentimiz uBlock Origin. uBlock Origin'i kısaca tanıtmak gerekirse sizleri reklamlara ve zararlı web sitelerine karşı korur. İkinci eklentimiz ise H T T P S Everywhere. H T T P S Everywhere eklentisini anlatmadan önce sizlere H T T P S'in ne işe yaradığını kısaca anlatayım. H T T P S bir web sitesine girdiğinizde web sitesi ve sizin aranızdaki iletişimin, yani bilgi aktarımının şifreli bir şekilde gerçekleşmesini sağlar. Normalde H T T P S sertifikasına sahip olan bir sitede olur da bir saldırıya maruz kalırsanız veya bağlantınız H T T P S'e yükselmezse, yani sadece H T T P olarak kalırsa olası saldırılara açık hale gelirsiniz. Verileriniz daha kolay bir şekilde çalınabilir. İşte tam bu noktada da H T T P S Everywhere bizim yardımımıza koşuyor. H T T P S Everywhere sayesinde birçok sitedeki bağlantınızı otomatik olarak H T T P S'e yükseltebilirsiniz. Gelelim son eklentimize. Son eklentimiz bizleri web sitelerinde gezinirken bizleri takip etmeye çalışan zararlı bağlantılara karşı engeller. Ve bu sayede de sitelerin artık bizi takip etmesinden kurtulmuş oluruz. Firefox'a eklenti kurma işlemimiz ise gayet basit. Google'da Firefox eklentileri şeklinde bir arama yapıyoruz. Ardından addons nokta mozilla nokta org sitesine giriş yapıyoruz. Sağ üst taraftaki arama kısmına yüklemek istediğimiz eklentinin ismini yazıp Firefox'a ekle diyoruz. Ve bu sayede de Firefox'a eklentimizi kurmuş oluyoruz. Evet, teşekkürler. Bu tarz videolardan daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.